Seslerin şifa verici etkilerinden faydalanmak. Fizik, dünyadaki tüm bilgilerden ve felsefeden daha aydınlatıcıdır, demiş Beethoven. Seslerin ve üzerimizdeki etkilerinin hakkındaki bilgiler çok eskilerden. Eski Mısırlı Platon ve Pisagor bile seslerin bizi nasıl etkilediğini biliyordu. Pisagor, tınıların ve müziğin ritmik bir düzene dayandığını ve bu titreşimlerin insan ve hayvan sağlığının korunmasında önemli bir rolü olduğunu öğretiyordu. Pisagor, küresel müzik kavramını kullanmış ve dünyamız ile takım yıldızlar arasındaki etkileşimin bedenimizle ilgisini açıklayan müzik kuramını geliştirmiştir. Bu açıdan bakıldığında bugünkü bilimin de ses ve titreşimlerin bir bütün olan beden, ruh ve bilinç üçlüsüne etkisini çözmek için yoğun çabalar sarf etmesine şaşmamak gerek. Evet oğlum. Örneğin fen bilimci ve Doktor Hans Jenny her hücrenin kendine has bir frekansı ve titreşimi olduğunu kanıtlamıştır. Her bir hücrenin sahip olduğu frekans ya da titreşimi kaliteli sesler vasıtasıyla değiştirmek mümkündür. Tekrar okuyorum. Her bir hücrenin sahip olduğu frekans ya da titreşimi kaliteli sesler vasıtasıyla değiştirmek mümkündür. Demek ki hücrelerimizin titreşimleri duyduğumuz seslere bağlıdır. Konu ses olunca tabii Selman da uygulamaya başladı hemen. Ses vererek. Bu durumda müziğin maşallah. Bu durumda müziğin bütün sistem üzerindeki etkisini tahmin etmek hiç de zor değil. Çocukla oynarken bile okumaya devam etmemiz gerek. Değil mi dostlar? Okuyacaksak her koşulda okumak lazım. Güzel ve coşku verici müzik dinlediğimiz zaman vücudumuzdaki her bir hücre pırıl pırıl bir güzelliğe bürünecektir. Ne kadar ahenkli ve duru müzik dinlersek, güzellik ve zarafetle o ölçüde titreşime geçeriz. Bu evrensel müzik kuramı yüksek tonlara da dayanır. Yüksek tonların perde farkının belirli bir düzeni vardır.
Daha doğru ifade etmek gerekirse insan vücudunu bir enstrümana benzetebiliriz. Bize hoş gelen müzik ve enstrümanlara kulak verdiğimizde hemen bunlara uyum sağlarız. Tibet kasesi olarak bilinen ses kaseleri, vücudumuzu ve ruhumuzu en hızlı bir şekilde ahenkli hale getiren enstrümanlardan biridir. İnsanın kendiyle barışık olmadığı, gücünün tükendiği, yorgun ve gergin olduğu zamanlarda tekrar dengeyi sağlayabilmek için birkaç dakika Tibet kasesinin sesine kulak vermesi yeterlidir. İşin en güzel kısmı da bu enstrümanı öğrenmek için çok zaman gerekmemesidir. Kaseyi elinizin üzerine koyup tahta tokmağı kasenin dış çeperinde kase titreşmeye başlayana kadar dairesel hareketlerle gezdirmeniz yeterlidir. YouTube'dan bakarız. Neymiş bu YouTube'dan? Bakarız. Evet. Evet. Evet oğlum. Çok kısa bir süre içinde sadece bir ton değil, aynı titreşimde olan yüksek tonlar dediğimiz birçok başka tonu daha duyarız. Gevşememizi sağlamak için aynı şekilde kullanabileceğimiz bir diğer alet de diyapazondur. Diyapazonun sesini dinlerken düşünce ve duygularımız değişir, vücudumuz yepyeni bir duruş alır. Vücudumuzdaki bütün uyumsuzlukları ortadan kaldırabilir ve evrensel bir frekansın titreşimine sokabiliriz. Aklımıza yeni fikirler gelebilir ve sorunlara şimdiye kadar bulamadığımız çözümler üretebiliriz böylece. Tam anlamıyla bir gevşeme sağlandığı zaman eski davranış biçimleri ve yaralar incelenip çözümlenebilir müzikle. Bizi şifalı bir rezonans alanına girmek kadar derinden etkileyen hiçbir şey yok. Belki kendine bir Tibet kasesi ya da bir diyapazon tedarik etmek istersin. Bir dene bakalım. Özellikle yorgun ya da gergin, sinirli veya ruhsal durumun bozuk olduğu bir sırada diyapazon çatalına vur, dinle ve neler olacağını gör. Allah Allah. Bakarız YouTube'dan neymiş. Teşekkürler diyoruz.